Çok güzel. Romantik. Bu benim sana hediyem. Lütfen giy bunu.
Ben böyle şeyler giymem.
Biliyorum. Seni tanırım. Komşu kızı dedikleri tipsin. Bunu giymek seni tedirgin eder. Utandığını hissettirir. Bunu seviyorum. Bu tezatlık zevki arttıran bir şey. Kocaman bir küvet var. Ben banyoya giriyorum. Bana katılmak ister misin?
Ha?
Birlikte banyo yapmak ister misin?
Hayır.
Tamam. Ben birazdan dönerim. Hı?
Bana korkmadığını söyleme sakın. Buna cüret etme. Bu ürkek ve çekingen fotoğrafın telefonumun yeni ekran koruyucusu olacak. Ben de her bakışımda alnında biriken bu boncuk terleri hatırlayacağım. Bunu annem öğütlemişti. Önemsiz şeylerle vakit kaybetme demişti.
Merhaba Şan. Evet, çocukları topla.
Sersem.
Aaliya nereye gitmiş olabilir? Dayısının yeğeni burada mı? Günaydın baba.
Günaydın oğlum. Balayı suitini beğendiniz mi? Hazır olun çünkü kahvaltıya size geliyorum.
Ne dedin baba? Buraya mı geliyorsun?
Neden sordun? Bir itirazın mı var? İzin yok mu?
<laughs> Tabii ki var baba. Başımızla beraber. Ben gidip hazırlanayım, tamam mı?
Tamam.
Dayısının yeğeni, sevgili dayın kahvaltıya geliyor. Beni duydun mu? Dayısının yeğeni. Neden cevap vermiyor bu? Nereye kayboldun? Banyoda yok. Başımı yine derde sokacak. Yanında taşımayacaksan. Cep telefonunun anlamı ne? Nereye gitmiş olabilir? Babam öğrenirse yine beni azarlar. Affedersin, karımı buralarda gördün mü? Affedersin, karımı buralarda gördün mü?
Bayan Aaliya mı? Hayır bayım.
Ne yapacağım ben? Otelde bakmadığım yer kalmadı. Babama ne cevap vereceğim ben? Buradasın.
Ben sadece kendimden korkarım Zeyn. Yine yanıldın. Beni korkuttuğunu düşündün ama hayır. Ve bu boncuk teller yeni ekran koruyucum olacak. Sen de beğendin mi?
इश्क है।